Oyunu deviresiceyle coşalım. Her gece olmazsa tek gece olursa tek hece. Oyunu deviresiceyle. <laughs> Selamlar arkadaşlar, merhaba, ben Oyunu Deviresice. Gene yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu sefer Örümcek Adam oynayacağız size. Kendisi de orada işte, bak görüyorsunuz. Hadi beni oynayın diyor. Oynayalım bakalım Örümcek Adam'ın dünyasında neler oluyor. Hadi bakalım hep birlikte görelim. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o saldırıya uğradım. Daha yeni başladım, ne oluyor ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kostümü yeni araç cilalamaya verdim.
Calling agent stationed in the Tenderloin. What's your status?
Oto cilalamadan başkası paklamıyor.
Armored patrol is headed out. We'll report any sign of Spider-Man.
Bakın arkadaşlar, tertemiz. Cilalı parlıyor. Pasta cilasını yeni yaptım. Evet, bu arada da saldırıyorlar bana.
Spider-Man sighted. Please advise.
Şunlara bir saldırayım, döveyim şunları.
Deploy heavy ordnance.
Evet, Allah yerinde duramıyor, yerinde.
So is attacking me part of...
Alın bakalım size.
Come on. Okay, I need to get after Scorpion, but I haven't seen Aunt May face to face since the fire.
Alın. Ne yapıyorum? Al bakalım sana. Gel buraya.
I think I can afford a quick pit stop at Feast.
<laughs> Çok güçlüyüm bu arada arkadaşlar. Bu kostüm çok iyi. Gel buraya. Aa. Seni böyle alt edeceğim işte. Hop hop. Evet. Süpermiş. Uuu. Evet arkadaşlar. İşte bu. <laughs> Şimdi onu başardık. Uuu. Çok güzel arkadaşlar. Bu kostümüm çok güçlü. Kostümden kostüme de değişiyormuş herhalde, bilmiyorum ama. Güzel bir havadan e, oynayamıyoruz güzel bir havayla. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir havada ilerliyoruz. Saldırıyor düşmanlar bize. Bayağı bir düşman var. Ülkeyi istila etmişler. Her yerde bir tetikçi var. Ve biz onları çok güzel bir şekilde benzetiyoruz arkadaşlar. Evet. Uuu, görüyorsunuz işte, harika hareketlere bak. Jeneriklik hareketler. Zamanında rap yapmış bu adam. Hip hop yapmış. Ondan sonra break dans oynamış. Ne bileyim, çeşitli aktivitelerde bulunmuş.
All units, prisoners and stolen vehicles are opening fire on civilians.
Bomba atıyorlar ama bana işlemez arkadaşlar.
Incident was reported near the meatpacking district.
Uuu, dolaşalım biraz. Evet, biraz koşalım, biraz dolaşalım, biraz atlayalım. Örümcek adamın işi bu. Uhu, evet arkadaşlar. Uuu, gezmesi bile çok harika yani. Muhteşem bir oyun arkadaşlar. Biraz da yürüyelim. Evet, sağımıza solumuza bakalım.
ten forty-three, police transport is under assault by armed hostiles.
Merhaba, merhaba. Çekil şuradan bakalım.
Reported location is the Garment District. Over.
Evet. Alın size. <laughs> Evet arkadaşlar.
Yuri, a group of escaped inmates looks like they've gotten their hands on some serious firepower.
Yeter yürüdük. Orada bir duman da var. Ne? O dumana doğru gidelim bakalım. Neler olacak orada. Evet, ilerliyoruz.
Dumanlı dağlar aman aman. Evet, gel buraya.
Yuri, a group of escaped inmates looks like they've gotten their hands on some serious firepower.
Gel buraya. <laughs> Salak. Evet arkadaşlar, ilerleyelim.
The last thing we need right now is a massive shootout on a residential street.
Uuu, süper.
Is this something you can handle quietly?
Bu yürü vatana ve denen şahıs bir şeyler söylüyor ama anlamadım.
Quietly might be pushing it, but I can do it without a massive shootout. There might be a bunch of webs around, though.
Evet, süper. Uuu, vay. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kostüm çok iyi bir kostüm. Habire enerji doluyor, enerji patlaması yaşıyoruz. Evet, oo, bu alanda bir sürü üçkağıtçı varmış bu alanda.
This is Sable Control. Need a status update on Gramercy. Control, violation of martial law statute two three seven.
Alanda.
We've detained an illegal civilian gathering.
<coughs>
Please advise on further action.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Helikopterlere mi gitsek bakalım? Şu helikoptere bir atlayalım ya. Ah, nasıl atlıyoruz? Gel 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 gel. Helikoptere atlayacağım.
All units ten forty-three. Officers are under fire. Officers near Gramercy, please report.
Helikopter. Oh, ne oluyor? Ne oluyor ya? Sese gelin Mehmetler. <laughs> Evet arkadaşlar. Oo, şuradaki dumana gidecektik değil mi biz? Evet, o kadar çok şey oluyor ki artık nereye gideceğimizi şaşırdık. Evet, gene bize bir, bir şeyler kilitlediler. Oh, kaçarız abi, her türlü kaçarız. Ne kilitlerlerse kilitlesinler, hepsi boş.
Be advised, fugitives are stealing supplies from emergency station.
Oo, boşluğa geldik. Uuu, ah, harika ya.
Please proceed to Bowery.
Gene kilitlediler. Boşa kilitlediniz. Ben böyle kurtulurum ondan. <laughs> Eh, oo. Güneşte yok, güneşlenemem ben burada. Hadi gidiyorum. Evet, şu ihtişama bakın, şu endama bakın be. Hoppa. <laughs> Bakın arkadaşlar, güzel bir atlama tekniği buldum bakın. Şuraya şöyle zıplayalım ama durmuyor ki yerinde. Zapt edemiyorum yani. Ben dahi zapt edemiyorum burada. Öyle bir mahlukat var. Hadi Spiderman. Move it Spiderman, move it. Orada bir yangın var. Duman var, duman. O dumana bir gidelim bakalım. Ne oluyor o dumanda? Evet. Uuu, ah. Ya ne istiyorsunuz benden ya? Hepiniz gelseniz ne olur lan? Uuu, ah.
Hey, M J, what's up? You okay?
M J, what's up M J?
I'm fine.
Nasılsın dostum?
Combing through Oscorp records. Hey, <sighs> this is random, but you remember that trip we took to Staten Island with Harry?
Hadi bakalım. Hop. Aa, kaç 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 kaç. Ah, şuraya bir tırmanalım.
To find the best pizza in the city?
Çık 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 çık. Evet, işte bu.
Yeah. ten hour odyssey for burnt toast with cold American cheese.
Aa, heykel olan tepeye tırmanalım bakalım.
How could I forget?
Şu saat kulesi.
Something about all these old Oscorp files made that day pop into my head.
Ne bu? Oo.
Harry was so excited about riding the ferry.
Bu özgürlük anıtına benziyor ama değil. Çık lan, çıkmıyor da ya.
Just made me think about how much simpler things were back then. No jobs, no
Çıkmıyor. Evet, bakalım. Hmm, Ya boşver.
We could throw away a whole day looking for bad pizza just cuz.
Evet, tırman tırman tırman. Demek ki buraya tırmanmıyoruz.
Now it feels like if we take a nap, the world will fall apart.
İstemiyor. Kaygan geliyor. Kaygan geliyorsa da yapacak bir şey yok.
Yeah, this adult thing is rough.
Biz dumana gidiyorduk değil mi? Oo, her yerde duman var.
But I guess the work we do means today's kids can have their own Staten Island adventures.
Nereye gitsek ki? Evet, orada da konuşuyorlar ama boş ver ya.
In safety.
Biz kafamıza göre takılıyoruz.
Kind of a circle of life thing.
Circle of bad pizza. <laughs> Yeah, you're right.
Lan yeter artık sizin yaptığınızdan. Şuradan bir iki tanesini avlayalım mı arkadaşlar?
That's a good way to look at it.
Hadi avlayalım.
Thanks, Pete.
Gel lan buraya. Hoppa. Vah. Evet. Lan oğlum. Ah.
This is Sable Control, requesting status report from Lower Chinatown.
Ah. Ah. Gel lan buraya.
Over.
Ah.
Traffic control established.
Huu.
Checking all suspicious.
Al sana.
Whew, that was actually a nice break.
Muhteşem bir vuruş. on puanlık bir vuruş.
<laughs> Thanks.
Evet, aktif suçları görmek için diyor. Oo. Örümcek içgüdüleri. Örümcek içgüdülerimiz her yerde arkadaşlar. Örümcek içgüdüleri, örümcek içgüdüleri. Evet. Çok güzel. Burası bir kaos haline gelmiş arkadaşlar. Ne olduğu belli değil buranın. Her bir şeyler olmuş burada arkadaşlar. Hoppala. Ne yapalım? Şuradan şöyle çok hızlı gidelim. Vah. Helikopter ne oluyor lan? Helikopter mi düşüyordu lan? Gel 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 helikopter.
This is Sable Control. Do we have an update on the situation in Clinton? Demons are attacking Outpost Romeo.
Helikopter. <coughs> Vah. İşte bu.
All units, armed fugitives are assaulting a police
Gel bakalım buraya sen.
Yuri, a group of escaped
transport.
Al sana.
inmates looks like they've gotten their hands on some serious firepower.
<laughs> Aşağı düştü. Gel bakalım buraya.
Last thing we need right now is a massive shootout on a residential street.
Allah sana. Al sana.
Is this something you can handle quietly?
Aa, o motor.
Quietly might be pushing it, but I can do it without a massive shootout.
Al motoru, motorun işi bitmişti. O motoru
There might be a bunch of webs around, though.
I'll take it.
paramparça ettik motoru.
Good luck.
Kimin motoru ise artık işe yaramaz. Selamlar. Hadi biraz da yürüyelim. Şuna biraz hava alalım. Açayım da mazgalı. Evet. Aa, burada üç beş çete varmış. O çeteleri halledelim ama bu çeteler nerede? He. Gel lan buraya. La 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 la. Allah sana bir döner tekme. Van Damme tekmesi. <laughs> Oo, neler neler oluyor. Al lan. Sana biraz aa tipsizlere. Oo. <laughs> Sese gelin veletler. <laughs> Aa, motorlarınızı mahvedeceğim lan. Al sana motor. Kullanmayın lan. Al sana. Bu ne? Çöp. Çöpünüzü kaç kere dedim çöp kutusuna atın diye he? Kaç kere söyleyeceğim lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Al sana. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aa, oo, harika bir vuruş daha.
Evet, buradan kaçalım artık, yeter. Sıkıldım ya. Görev yerini terk ediyormuşum ya. Ne görevi arkadaş ya. Takılıyoruz işte. Evet lan, ben bunları kaç tanesiniz oğlum siz ya? Kaç kişisiniz lan? Teker teker gelin lan. Kaç kişisiniz oğlum siz? Evet evet. Oo, vurun vurun bakalım. Al sana muhteşem bir vuruş. Evet. Şuradan bunların bir tanesini aldık. Evet. Muhteşem. Gel bakalım. Woo! Biraz da Power Ranger'lık da var bunda.
Guys, we just got out of the raft.
Woo!
Sure already gonna go back.
Al bakalım sana. Gel buraya. Woo! <laughs> İşte bu. Kaçma, kaçma, kaçıyorlar bunlar. Of of. Aa, işte bu. Al sana.
Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki oyunu deviresice yani odun maceralarında birlikte olmak dileğiyle abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs>